Selam. Bugün ödem atma kahvesiyle güne merhaba dedim. Ve tam işimin başına geçecektim ki eltim kruvasan yapmış, ondan getirmiş sağ olsun. Yarım saat sonrasında kendime güzel bir kahve hazırladım ve işimin başına geçtim. Çocukların okul saatiydi. Çocukları okula götürdüm. Oradan da arkadaşımla buluşacaktık. Ben de durak önlerinde beklememek adına züccaciyeye girdim. Biliyorsunuz züccaciyeye gezmeyi seviyorum. Burası ürün yelpazesiyle çeşit çeşit güzel ama maalesef fiyatlarının uçukluğuyla meşhur. Ben geçenlerde başka bir AVM'de aldığım ürünün burada iki katı fiyatına gördüm ve şok oldum. Ama gerçekten fincanları çok güzel, çeşit çeşit, şunlara bayıldım. Bir süredir bir başörtü arayışındaydım. Bunun için butiğe geçtim. Alacağımı aldım ve hızlıca eve döndüm. Bu çok tatlı, çok hoş gözüktü gözüme ama maalesef buraya olmadı. Ben yakıştırmadım yani. Bir de kahvaltı sunumu için bundan iki tane aldım. Hele şunu gözümün önünde açmasıyla bitmesi bir oldu. Bir tane zar zor aldım kendime. Ha, bu arada sabahları kahvaltı öncesinde zayıflama kahvesi içiyorum ama buna ne demeli? Bir de elimdekini alıp yemez mi?